Bana bak Salih.
Sizi ünlü yapacağım abi, siz canını sıkmayın.
Abi.
Alsana yakından bunu.
Kaç para
Kaç para diyelim dayı?
De bakalım kaç para diyeceksin hele.
Kuşları da göster.
Kaç tane?
<laughs>
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane abi.
Heyecan yaptı.
Söyle.
Vallahi.
Abi kapatmayın şimdi de Orhan abi bir görüşme.
Evet arkadaşlar. Özgür Sarıçiçek çok kaliteli üst düzey kuşlar getirmiş.
Kırla kırla.
Abi biz daha dur, daha 10 saniye oldu gireli içeri.
Sıkıldın mı Özgür abi?
He?
Sıkıldın mı?
Abi. Abi.
Alamam.
Tane 150 liradan olsa 1800 lira.
Abi hepsi 1800 lira istiyor. Maşallah. Evet abi.
Niye güldün hayatım?
Abi gülüyor, güleceğim tabii. Niye gülmeyeceğim canım benim ya.
O kadar güzel gözüküyorsun ki.
Abi hepsine 1800 lira istiyor. Fiyat da duyarız abi. Beyler, abiler fiyat duyarız. Abiler fiyat duyarız. Abi 1800 lira ister, fiyat var mı? Abiler fiyat var mı? Beyler fiyat. Abiler fiyat var mı abi fiyat? Bir fiyat duyar bakayım mal ne yapıyormuş abi. Beyler fiyat duyarız abi. Abiler içinde beğendiğinize de fiyat vurun abi. Bol destek yapacağım abi. Abiler var mı beyler? Beyler var mı abi? Abiler var mı? Abi fiyat yok mu? Hiç mi hoşunuza giden yok abi? Dişi, erkek, genç,
Körpe.
körpe. Yok mu abi? Fiyat, fiyat. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 abi.
Ben diyorum abi sona kalan dona kalır. Özgür babadan çaydı hepsini
Abi dona kalmaz, niye kalsın abi, bizim mezarda hiç dona bırakmadık abi.
hepsini satmıştı abi Özgür son ilk çıkaydı.
Evet abi.
Ama şansı tutmadı.
Abi kınalı kuş olduğu için şey oluyor, anladın mı? Fiyat böyle. Abiler fiyat. Beyler fiyat.
Bana bırakma.
Abi topluya fiyat gelmiyor. Bol destek yapacağım. Bol bol.
Emrah çay içiyor Emrah.
Bol. Çok bol destek yapacağım. Fiyat. Sahi var mı fiyat topluya?
Yok abi, ben böyle yoz bakmıyorum.
Abi adam kuşlarına niye yozluyorsun ya?
Bir de canlıya alıyor ha. Özgür seni bak.
Ha.
Benim biliyorsun konseptim benim oyun kuşu abi. Ben kostümle işim yok.
Tamam abi. Abi var mı topluya fiyat?
Sen konsepti ne zaman çıkarttın?
Kostüm işi Metin Demir işi abi.
Beyler topluya fiyat.
Bir de patatesci,
Şimdi Özgür'le bir pazarlığa gireceğim abi.
kartolcu.
Evet abi. Özgürcüğüm, bu iki kuş en son bana kaç para olur?
Eyvallah kalır.
Evet.
Vallahi bütün paraları aldık. 100 milyon da yemeyelim mi abi? Amına koyayım 300 kilometre yapıp geliyoruz, aldık.
Adam taşmayacak Davut abi.
Hiç sıkıntı yok dayı.
Abi 550 lira istiyor bunlara.
Canımsın benim.
Bu akşam da bira içmiyoruz. Viski içmiyor baba ya.
Abiler fiyat var mı abi?
Abi hepsinin 700'ü var.
Evet, Emir kardeşimden 700'ü geldi arkadaşlar.
Ne? Ya abi değerine gelsin. Ben kaç para yapıyorum? Sıkıntı yok abi ya. Allah aşkına bir bak.
Abi Emir'in kuşa ihtiyacı yok zaten de.
Abi biz Emir zaten ona demiyoruz.
Ha, ondan ben de o başka şeyler düşünüyor.
Abi yoksa şey alalım abi, sıkıntı yok be ya.
Yeter abi. Abi. Beyler. Abiler şöyle bakayım. Abi şimdi abi ben de kendime göre hareket etmek zorundayım.
Dayıcım.
Abi.
Şemsi dayıcım.
Bana destek var mı abi bu kuşlara?
20 al benden abi.
20 geldi abi.
50 al abi.
50 almadım Emir, 10 aldım.
Al al 50 al.
Hayır almıyorum abi.
Al abi ya.
Abi 20 aldım, 40. Abi 40 lira derneğe.
20 de benden yap hadi.
10 al abi.
Abi 40.
10 al.
10 Şaban'dan 50, 10 Harun'dan 60.
Abi al 20 benden al.
60, 10 aldım kardeş. 70.
100 al abi benden de.
70, 20 aldım. Senden 90.
Benden de al Davut abi.
Abi yormayayım. 10 Harun'dan aldım 100. 10 Orhan abiden geldi 110. 110. Evet bana beyler. 110.
5 Şemsi dayı yaptı.
Abi Mehmet Hamak'tan 10 aldım 125. Şemsettin abi 125. 125. Abi niye kendim yormayayım? 10 geldi 135. Abi 135. Seyfo ne dedim, 5 mi? 140. Seyfo da beni çok seviyor. Eskişehir'e gidersek göstereceğim sana. 140. Abi 140.
Davut abi, Metin abi seni sevmiyor mu ya?
Abi 140.
Ben yarın Balıkesir'e gideceğim abi.
Emre sen kuş getirmedin yeter.
Eskişehir'e Balıkesir'e.
10 Emre'den geldi 150.
Metin abi seni sevmiyor mu Davut abi?
Abi 150.
Ben sadece kendimi seviyorum.
Abi 150.
Davut abi candır ya, gerisi heyecandır bak.
Abi 150. Para 500'e bitiyor mu?
Biter abi.
Ha? Abi 150. Satıyorum ha. Abi 150. Metin abi. Özgür'ü de şey yapmayalım. Abi sen 400 derneğe yaz. 550'ye gitsin, 500 temiz alsın. Sıkıntı yok.
Evet abim hayırlı olsun. 10 numara kuş aldın.
400 derneğe yaz abi.
Abi şuradan bir 10.
Evet abi.
10 numara üst düzey kaliteli kuş aldın Davut abi.
Yapacak bir şey yok. Bana abi.
Şuradan 10 lira.
Hayrını gör inşallah.
Abicim teşekkür ederim.